Somali, Mogadishu. Bugün karşılaşılan bir manzara. Evet, burada çocuklar sivrisineklerden dolayı vücutları yaralanıyor ve acı çekmeye başlıyorlar. O anda ya annelerin yapabildikleri ellerinden gelen toprakla onları, o yaralarını dindirmek, o acılarını dindirmek. Yokluk, ilaç eksikliği bu annelerini ağlasalar dahi çocuklarını bu şekilde susturmak için gayret etmelerine sebebiyet veriyor. Bakın burada da gördüğünüz üzere külle bu yaraları sarıyor. Ümmetin çocukları, bu ümmetin çocukları yokluktan dolayı bir kısmı küllerle acılarını dindirirken bir kısmı da varlıktan dolayı imtihan oluyorlar. Bütün nimetlerden Cenab-ı Allah hepimizi sorguya çekecek. Cenab-ı Zülcelal merhamet edenlere, destek olanlara, vicdan, vefa ve insaflı olanlara yardım eylesin. Hayırlı Ramazanlar. Somali'den selam, saygı, dua ile.